Merhaba, Çukurova tarımının e, derinliklerine doğru bir yolculuğa hoş geldin. Önümüzde bayağı bir kaynak var. Yani bölgenin o parlak geçmişinden bugünkü e, zorlu gerçeklere, hatta gelecek olasılıklarına kadar uzanıyor. Amacımız ne? Şey, Çukurova'nın Türkiye tarımındaki yerini, karşılaştığı o ciddi sorunları, özellikle de şu baş ağrıtan su krizini ve tabii buradan nasıl çıkılabilir, hangi yollar var, bunları birlikte anlamak. Hadi bakalım başlayalım sohbete. Çukurova biliyorsun Türkiye'nin tarım beşiği resmen. Özellikle on dokuzuncu yüzyıl, hani Amerika'daki iç savaş sonrası pamuk talebi patlıyor ya, işte o zaman küresel bir oyuncu oluyor bölge. Rakamlar ilginç, bin dokuz yüz altı bin dokuz yüz on dört arası pamuk üretimi, düşünebiliyor musun? yüzde iki yüz elli artmış. Yani elli bin balyadan iki yüz elli bin balyaya fırlıyor. O dönem lokomobil denen e, ilk buharlı traktörleri falan da çabuk benimsiyorlar. Cumhuriyet'le birlikte işler biraz değişiyor tabii. Pamuğun yanına narenciye gibi yeni ürünler ekleniyor. Mersin Limanı'nın sonra Çukurova Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nin kurulması da bu çeşitlenmeyi bayağı desteklemiş.
Evet ve işte tam bu noktada günümüzdeki durum e, gerçekten ilginçleşiyor. Bugün Çukurova narenciye üretiminde devasa bir güç. Adana ve Hatay tek başına Türkiye üretiminin neredeyse dörtte üçünü, yani yüzde yetmiş üçünü karşılıyor. Karpuzda da yüzde yirmilik payları var, az değil. Fakat bu uzmanlaşmanın bir de madalyonun diğer yüzü var. Kaynaklardaki o tablo, tablo bir, endişe verici bir şeye işaret ediyor. Geleneksel ürünlerde bir gerileme var. Son beş yılda Adana'da buğday ekim alanı yüzde ondan, üretim yüzde on ikiden fazla düşmüş.
Ama ilginç olan?
Evet, ilginç olan şu, aynı dönemde Türkiye genelinde buğday üretimi yüzde on üç artmış.
Vay canına, tam tersi yani.
Aynen, portakalda da benzer durum var. Adana'da ekim alanı yüzde beş nokta yedi, üretim yüzde bir nokta altı azalırken ülke genelinde yüzde on altının üzerinde artış söz konusu. Bu durumun asıl düşündürücü yanı işte bu ulusal eğilimlerle olan zıtlığı. Bu bize Çukurova'nın kendine has, e, gerçekten ciddi bölgesel baskılar altında olduğunu gösteriyor.
Anlıyorum.
Yani mesele sadece yerel bir sorun değil, ulusal gıda dengemizi bile etkileyebilir.
Peki bu baskıların kökeni ne? Kaynaklar ne diyor? Hep konuştuğumuz iklim değişikliği mi sadece? Yani sıcaklıkların iki buçuk üç derece artması, yağışların yüzde yirmi beş kırk azalması gibi tahminler var evet.
Sahadaki etkileri de netmiş. kırk dereceyi aşınca narenciye ağaçları meyve döküyor, çiftçi Mart'ta ekim yapmak zorunda kalıyor falan.
Ama işin ilginç yanı şu, sorun sadece yağmur yağmıyor mu? Kaynaklar çok daha çarpıcı bir şey söylüyor. Bölge tarihinde ilk defa sulama birlikleri çiftçilere resmen ekim yapmayın, size verecek suyumuz yok demiş. Bu çok ciddi bir uyarı.
Bu inanılmaz. Yani su yok mu demek bu?
İşte burada işin içine yönetim giriyor. Bu kuraklığın ötesinde belki de sistemik bir su yönetimi başarısızlığına işaret ediyor. Kaynaklar birkaç kritik noktayı vurguluyor. Birincisi plansızlık. Kışın barajlardaki değerli su e, denize akıtılıyor. Yazın lazım olacak su.
Boşa gidiyor yani.
Aynen. İkincisi korkunç bir verimsizlik. O eski usul vahşi sulama, açık kanallar. Su tarlaya ulaşmadan yüzde elli biri kayboluyor. Buharlaşıyor, toprağa sızıyor.
Yarıdan fazlası.
Evet. Üçüncüsü, bu da çok ilginç, Seyhan Barajı'nda teknik bir kod farkı yüzünden, yani barajdaki su seviyesiyle kanal seviyesi uymadığı için milyarlarca metreküp su kullanılamıyor.
Sırf teknik bir uyumsuzluk yüzünden mi?
Maalesef. Ve son olarak artan sulama maliyetleri çiftçiyi neye itiyor? Kaçak kuyu açmaya. Bu da yeraltı sularını kontrolsüzce tüketiyor tabii. Yani hepsini bir araya getirince krizin kaynağı en az iklim değişikliği kadar, belki daha da fazla altyapı ve yönetim sorunları gibi duruyor. Su var ama ya ulaştırılamıyor ya da israf ediliyor.
Peki bütün bunların ekonomiye yansıması nasıl? Bölge hala önemli bir ihracatçı değil mi? T R altmış iki bölgesi Adana, Mersin üç milyar dolara aşkın ihracatı var. Ama burada da bir tuhaflık var sanki. iki bin on iki bin on iki arası, yani çok kısa bir sürede Adana'nın toplam tarım ihracatı yüzde kırk artarken taze meyve sebze ihracatı neredeyse tamamen yüzde doksan dokuz nokta seksen sekiz oranında çökmüş. Bu nasıl bir zıtlık?
Evet, bu çok çarpıcı. Sanki o bildiğimiz taze gıda ambarı, Çukurova kimliği e, yavaş yavaş değişiyor. Belki de dediğin gibi işlenmiş ürünlere, katma değerli şeylere ya da pamuktan dolayı tekstile bir kayış var. Veriler bunu düşündürüyor.
Mantıklı.
İleriye dönük adımlar da var tabii. Mesela Yumurtalık'ta planlanan o tarıma dayalı ihtisas muz seracılığı O S B projesi, yani yüksek teknolojiyle suyu daha verimli kullanarak muz üretimine odaklanan özel bir bölge. Hedefleri de ithalatçı konumdan ihracatçıya geçmek.
Umut verici projeler bunlar.
Kesinlikle. Bir de TİGEM gibi, yani devletin büyük tarım işletmeleri gibi kurumlar modern sulama tekniklerini uyguluyor. Bu da güzel.
Bilgi ve teknoloji var aslında ama asıl mesele bu iyi uygulamaların bölgedeki o binlerce küçük ve orta ölçekli çiftçiye nasıl yayılacağı, orada bir boşluk var gibi.
Anladım.
Dolayısıyla çözümün iki ayaklı olması gerektiği çok net. Bir yandan bu bahsettiğimiz yüksek teknoloji yatırımları, suyu akıllıca kullanan sistemler, diğer yandan ve belki daha da acil olarak su yönetimi ve altyapısında köklü reformlar, kapalı sistemlere geçmek şart.
O kayıp oranı çok yüksekti çünkü.
Aynen, suyun adil fiyatlandırılması, o bahsettiğimiz kot farkı gibi teknik sorunların acilen çözülmesi gerekiyor.
O zaman özetlersek Çukurova gerçekten bir dönüm noktasında. Tarihi bir tarım merkezi ama hem iklim değişikliği hem de daha da önemlisi ciddi bir su yönetimi kriziyle karşı karşıya.
Tam olarak öyle. Bölgenin geleceği geçmişteki başarılara bakarak değil, bugünkü zorluklara, özellikle de o kökleşmiş su yönetimi hatalarına karşı ne kadar cesur adımlar atılabileceğine bağlı. Ve tabii suyu damla damla koruyan teknolojileri ne kadar hızlı benimseyeceğimize. Suyu artık şey bol keseden harcanacak bir varlık değil, gözümüz gibi bakmamız gereken stratejik bir hazine olarak görmeliyiz.
Ve bitirirken sana üzerinde düşüneceğim bir soru bırakalım o zaman. Çukurova'nın verimliliği, hani Konya gibi çok daha geniş arazilere kıyasla daha dar alanda yoğun kaynak, özellikle de su kullanımına dayanıyor demiştik. Peki suyu verimli kullanmayı sadece Çukurova gibi şu an kriz yaşayan yerlerde değil de tüm Türkiye tarımında bir numaralı öncelik yapsak, bu durum sence ülkemizin genel gıda üretim haritasını nasıl kökten değiştirir? Üzerine düşünmeye değer.